Hazreti Panda 3 TL göndermiş. Sence hangi renk Kemal'im demiş.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ne oldu lan?
Bağıran karı falan mı çıktı? Ne oldu oğlum?
Ne oluyor be? O ne?
Ne oldu Kemal?
Ne oldu oğlum? Gözlerini kapat. Ne oluyor lan?
Aklım gitti piç.
Ne atmış?
Bağırdı birden bir şey oldu.
Oğlum yayın mutluydu ha
Bağıran karı galiba.
Bende de yayın mutluydu Discord'dayız diye.
Discord'da diye.
Aynen.
Ya Strapo attı.
Beyoğlu 16 aydır teşekkür ettik. İlayda Bakırcıoğlu çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Nasılsınız inşallah İlayda Hanım? Çok teşekkür ederim. Subscribe. Orospu çocuğu vıtıcın. Muhammed Kadir Yılmaz. Selamlar abi, eski videolarını izliyordum. Fark ettim de biraz şişmanlamış gibisin. Ama o samimiyetinden bir şey kaybetmemişsin. Seni seviyoruz. Çok teşekkür ederim. Evet, şişmanladım, kilo aldım. LoL'ü bıraktım, kilo almaya başladım.
Beni eski yayınlarda en sevdiğim kesiti attım, izlersen sevinirim demiş. Bakalım.
Var ya.
Birinci de kazanıyor.
Var ya.
Sikeceğim şarkının amına koyacağım ha.
İyi yayınlar abi, rica etsem Gürkan'ı sağlam söver misin?
Burak Atlav 3 lira atmış abi, yayınlar rica etsem Gürkan'a sağlam söver misin? Gürkan senin var ya ananı var ya ananı. Ananı uçurumdan aşağı yuvarlarım orospu evladı, evire çevire sikerim bak adam gibi dur. Erdem LOL GP kardeşim.
Karakaya normalde aklıma gelmez ama ban yedin ya, saat saydım ya. Şaka bir yana içeriden çıkmışsın gibi bekliyorduk burada. Abi ya bir de beni görecektin ya. Aşırı özledim oğlum ya. 8 Punch subscribe olduğun için çok teşekkürler. Esila 941. Bunu da açıver be Ferit. Buradan kardeşim Ozi'ye selam olsun. Sabah erken açsın dükkanında. Şimdi uykuya gitsin. Canım çok sıkılıyor be, ne yapsak ki? Ya sikeceğim artık ya. Black Bosphorus. Geçmiş olsun, açarsan hep birlikte izleriz demiş.
O ne?
Abi
TL atmış. O7 saygı demiş. Eyvallah. Nothing die. Oh be işte görmek istediğim Caho. Abi ya artık doldum yani. Doldum amını sikeyim doldum.
12 yaşındayım. Doğuda narkotik polisiyim. Alttan alma Jaho. Dağıt
Sikerler abi. Adam doğuda narkotik polisi beni izliyor. Seni kim izliyor? Yımışık grubunda narkotik polisi var mıdır? I don't think so bro. Amerika'da doktora talebesiyim. Evliyim. İki kız babasıyım. Severek izliyorum Caho. Haters gonna hate. Kara paradan bin.
Teşekkürler.
Vallahi ne desem ben yine bir utandım gibi ha.
Ne desem olmaz.
Elsa'nın mama parası çıktı. Çok teşekkürler yeniden.
200 lira amına koyayım.
Eyvallah abi, şaka maka. Togu Bey Prime ile müslenlenmiş aramıza. Hoş geldin, teşekkürler desteğin için. Atas Rafe 3 TL göndermiş. Kemal bak dostum, cidden sinirleniyorum. Bu son param, değerim bil. Yoksa harbiden senin o köylü rakun suratını sikerim. Ama belki sikmem, seni seviyorum. Ya sen nasıl psikopatsın oğlum?
Ama benim tepem atar.
Ama gördün mü gözleri şu an?
Bugün bir şey yok ha. Zevk yok.
Evet abi, bugün harbi ya da çok geç girdik.
Like'da.
<laughs> 2,5 ya saat çünkü insanlar uyuyor bu.
Yani biraz
Ses yokmuş. <laughs> Okudun mu sen onu?
Evet.
Liseli Efsun. Ne güzel para atıyor bir de yazık. Kızım sen bu kesin erkek yani. Kızım sen kimsin ya? Musti seni hiç tatmin etti mi?
Larcan City 10 lira daha göndermiş. Ben de skinle oynamam ama belki isteyenler olur. Mito ve Ferit skinle oynar mı acaba? Abi <laughs> ya kuracağın cümlelere Allah'ım gözünü seveyim. Onlar severler, oynarlar. Oynarlar. Hele Mito özellikle. Çok sever. Hani bayılır yani. Ferit'te de CS'den alışkan. <laughs>
Emre 3 TL göndermiş. Delikanlılık nedir? Herkese gösterdin. Helal olsun Kemal. Şakala şaka Pink Raccoon olmuşsun. Bağcılara uğrama benden demesi. En tasama Prime ile müslenlenmiş aramıza hoş geldin. Milyoner Fakir 3 TL göndermiş. Kemal saçına laf edenlere siktir et. Johnny Sins'in saçı
Çok teşekkür ederim. Tree Deadly 4. ay seviyorsunuz. Takma kafana diyor. Vallahi kafama hiç taktığım bir şey yok. Benim kızgın surat ifademde değil bu. <laughs> Gülüyorum bıyık altından habire zaten. Dikkat ediyorsan. Yani yapacak bir şey yok o konuda. Eleştirebilir. Herkesin eleştirme hakkı var. Healer Shaver hoş geldiniz. Sedat. Bağış nasıl atılıyor demiş. Bağış atmış. İşte bunun kafasına vuracağım böyle. Duvara vuracağım bunu sivri bir yere. Mary's Place. Kıskananlara düşürmeye çalışıyor. Abi benim umurumda değil ki. Kaç tane satılmış, ne düşünüyor insanlar. Yani
Teşekkür ederim Özgürcüm. Eyvallah destekleriniz için. Atas Rafe 3 TL daha göndermiş. Rakun orospu evladı.
Seri sen alır.
Manyak sözü. Senin harbi cebinde kalsın para. Harbi cebinde kalsın. He? Onu halledin. Onu halledin. Kendine Pelikan müzisyenlenmiş aramıza hoş geldin. Teşekkürler desteğin için. Ertuğrul.
2 lira attı ne bu?
Gördünüz mü? O alttaki thumbnail'dan gördünüz mü? İyi ki bakmışım amına koyayım. Gördünüz mü? Ananı sikeyim.
Oynanıyor. Transformice. Ha bunu biliyorum ya, duymuştum çok. Daha sonra bakarız ona. Okey, çocuklar da demişti, bakarız be. Çırd 2 5 TL göndermiş. Kız olsam çatır çutur verirdim sana. Oğlum.
Aha GG.
Oğlum sakin. Levo'nun kıllı ya. <clears throat> Maxi Russell 3 TL göndermiş. Hiçbir şey yazmamış. Eyvallah destekleriniz için. Starke WoW 5 TL göndermiş. Yakalıyorsun ortamları.
Ben bir ineğim, ben bir ineğim, ot yerim, süt veririm, sütümü için, sütümü için yani büyüme.
Chat'i ekrana veremiyorum arkadaşlar. Evimde değilim. Olanaklarım sınırlı. CS'nin... Aa dur, bizim adamlar gitmişler. Ne var koçum?
Recep Kamil Lale 3 TL göndermiş. Selamlar chat, sabah erken kalkar, bacak arasından sarkar, onu gören korkar, la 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 la, başı soğan gibidir, gövdesi yılan gibidir, kökleri artık çocuk var. Evde artık çocuk var. Şöyle hareketler yapmayın. Çocuk var evde 2 aylık.
E Furkan'ı B N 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 E Furkan.
Arkadaşsınız ya. Abi aga aga be maga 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 yapmayın yapmayın. Abi çok sert çok sert çok sert. Hii. İnsan üzülüyor, insan üzülüyor, insan üzülüyor. İnsan üzülüyor. Bu çocuklar şeyi buldular abi. Steam Core buldular. Bunları bir geri çekmem lazım. Başımı kaçırdın. Altlara bak, üzdün beni. What?
Enteresan abi. Neredeydim bakıyorum. <clears throat> Emre Ayaz 34 50 bit göndermiş. Selam Rakuncum, ne haber? Neyse uzatma. 3-5 ağız komedisi boş falan yaptı, güldür bizi hadi. Bak bana böyle davranırsanız oğlum eşya gibi, yemin ediyorum var ya. Yemin ediyorum kapatırım lan kanalı. Kapatırım lan kanalı.
Kapat demeyin sakın, burada biter gazım. Sakın kapat demeyin. Kapat demeyin. Demeyin işte. Kapat demeyin işte. Kapat demeyin. Kapat derseniz biz de bu kanalı gazla kapatırsak bu yavrumuz ne yiyecek? Ne yiyecek bu yavrumuz? Ne yiyecek? 2,5 aylık bebe ne yiyecek? Taş mı kemirecek? Ne yiyecek bu bebe? Nasıl onun tüylerini neyle tarayacağız? Onun yemini, mamasını, suyunu kim verecek? Taş mı kemirsin bu bebe? Ayıp lan. Kapatma. Heh, tamam. Tamam, çalıştı. Çalıştı, tamam. <clears throat> Her zaman işe yarar bak. Her zaman işe yarar.